Ahmet Trabzonluoğlu, Kadir Kodalak, Muhammed Berkay Aydın, Abdülsamet.
Burada. Burada hocam.
Alemlerin efendisi peygamberin izindeyiz.
Yüzük varsa oynatıyoruz.
Varsa Evet.
Kuru yer kalmayacak şekilde tertemiz yıkıyoruz.
Evet.
Sonra ağzımıza 3 kere dolu dolu su veriyoruz.
Evet. صراط الذين أنعمت عليهم.
بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى.
Secde. Kıyam. Kıraat. Secde. 1, 2, 3. Şunu. Dökmeden yiyorsun. Gidebilirsin. Projemiz 12 aylık cami projesi. Bu projemizin asıl amacı Yüce Rabbimizi sevdirmek, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i sevdirmek, camimizi sevdirmek, namazı sevdirmek ve bu sevdirmek maksadıyla da çocuklarımıza 12 ay boyunca çeşitli aktiviteler yaptık. Bunlardan birincisi çocuklarımıza her ay sonunda küçük küçük ödüller verdik. 17.240 puan var.
Bugün de ödül törenini yaptık. Yaklaşık 61 tane öğrencimize en yüksek puan alandan en düşüğüne kadar camiye gelen bütün öğrencilerimizin hepsine ödüller verdik, onları sevindirdik.
8. Son iki sayı.
Çocuklarımızın her yaptığı iyilikleri, güzellikleri puanlandırdık. Başta 5 vakit namazı camide kıldıkları zaman daha fazla puan, evde kıldıkları zaman biraz daha az puan. Kur'an-ı Kerim okuduklarında her bir sayfa için 10 puan, dua ve sure verdikleri zaman yine 10 puan çocuklarımıza puanlamalar yaptık. Yine çocuklarımıza bayrağı sevdiriyoruz, vatanımızı, milletimizi sevdiriyoruz. Küçüklere şefkati, büyüklere merhameti öğrenmelerini sağlıyoruz. Çocuklar, nasıl ki insanlara merhamet ediyor isek, şefkat gösteriyor isek, aynı şekilde hayvanlar da Allahu Teala'nın yarattığı mahluklar. Evet, çocuklarımıza bugün kendi ellerimle çiğ köfte yaptık, onları dağıttık. Yine çocuklarımıza hayvan sevgisini aşılıyoruz. Onlar hayvanları, şefkati burada öğrenmiş oluyorlar. Onları besliyorlar, sularını eksik etmiyorlar. Spor faaliyetlerimiz oluyor çocuklarımızda, yine halı saha maçları, yine çocuklarımız ile tenis, masa tenisi, masa tenisi oynanıyor.
Çok sağ olsun, çok var olsun, çok mutluyuz. Çok memnunuz. Çocuklarımız burada güzel bir şekilde Kur'an öğrendikleri için çok mutluyuz. Yani onun tarifi mümkün olmaz.
Burada duaları öğrendim bir sürü. Kur'an-ı Kerim okumayı öğrendim. Camide namaz kılmayı öğrendim.
Erol Ekim hocamız bize namazın farzlarını, Peygamber Efendimizin hayatından, Peygamber Efendimizin sünnetlerini, namazın kılınışını ve daha çok şeyler öğretti. Hayvan sevgisini, merhameti, vatan sevgisini.